Bebeğim. Yeah boy. Boyum kadar Barbie evi aldım. Aradığım video tam olarak bu.
Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına
Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ha, tam Kadir almış. Ama önce izninizle bir yemek söylemek istiyorum. Yemek söyledikten sonra devam edeceğim. Çünkü inanılmaz açım. Yemek söyleyeyim de öyle devam edelim. Söylüyorum, az kaldı. Hemen geliyorum. Bayılacağım şimdi açlıktan. Heh, geldim. Tamam, yüzde yüz hazırız şu anda. <clears throat> Hazır mısınız? Peki, gerçekten. Attık yine bir oku.
hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir şey açacağız. Başlıktan görüyorsunuz zaten.
Sizinle birlikte. Bu videonun kalitesi niye bu kadar düşük peki?
Barbie evini açacağız.
Saçmalamayın.
Bir sürü Barbie'm var. Buraya bir tane ufak Barbie'lik yapmıştım. Oraya bir sürü
Barbilik ne ya? Bu şey gibi, kitaplık gibi. Barbilik yaptım. Buraya. <laughs> Nasıl yani?
koyuyordum Barbie'leri yan yana. Sonra internette birden karşıma çıktı <laughs> Barbie Rüya Evi. Dedim acaba alsam ne olur? Hem YouTube videosu çekerim, hem siz görmüş olursunuz, hem ben mutlu olmuş olurum, hem Barbie'lerimi koyacak bir yer olur diye düşündüm. Sonra
Hayatımda gördüğüm en kötü eyeliner olabilir ya bu arada, şaka yapmıyorum. Bayağı kötü olmuş kral. Özür dilerim, biliyorsun çok seviyorum seni. Saygım sonsuz ama yani.
uzun düşünceler ve arkadaşlarıma sormamdan sonra almaya karar verdim.
Aga.
Ben aldım bunu. Ondan sonra ben aldıktan
Şey değil mi? Kanka ya alsam mı acaba bu Barbie evini? Barbie'lik de olmadı artık, eve koysak falan. Aşko kesin alman lazım. Bak sen bunu bir YouTube videosu da çekersin. Boyum kadar Barbie evi videosu patlar kanka. Kesin alman gerekiyor. Video parasıyla zaten evin parasını net çıkartırsın.
Bu muhabbet dönmüş müdür?
Bir yıl sonra indirime girdi. Çok sinirlendim. Çünkü orada son bir tane ürün yazıyordu. Aldım, sonra baktım hala son iki ürün yazıyor. Demek ki son bir tane ürün değilmiş. Her neyse, sinirlendim. Ve evet, Barbie evimiz burada.
Ticari zeka desen var.
Bıçağımı çıkarıyorum.
Aynen öyle.
Bildiğim kadarıyla bir metre yirmi santim falanmış. Üç katlı, kaydırağı, havuzu, asansörü falan var. Yani güzel bir şey. En güzel Barbie evi.
Asansörü falan varsa bu arada.
Bir tane var zaten.
Oh gayet.
Göstereyim size ne kadar büyük olduğunu. Bu arada bunu çeker... Ay düşüyordum. Bu arada bunu çekerken sürekli yer değiştirebilirim. Çünkü hangi açıdan çekeceğimi bilemiyorum. Az önce aşağı koymuştum. Şimdi yukarı koydum. Göstereyim size. Bakın böyle kocaman bir şey. <laughs>
Oha.
Çok ağır.
Oha.
Bunu bir açayım önce ben.
Hediyem belli oldu.
Açınca göreceksiniz. Evet, açınca göreceksiniz. Hiç boş
Kaç T L bu peki mesela? Bunun trendi aha var. Ne? Sen şakasın. Ne? iki bin lira mı? Ne? Barbie rüya görmesin kanka. Barbie rüya evi istemiyorum. Şakasın. Senin rüya evini de, Barbie'ni de. Şaka mısın? Wow.
yapmaya gerek yok. Hemen sizi yere koyacağım ve yerde açmaya başlayacağız.
Rüya evi. Bayağı iyiymiş.
Açmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Önce şu balonu dışarı çıkarıyorum.
Ya Keriman sus ya. Sus. Sus. Vuruyorum ben. Keriman boş yapma. Beni gezdir. Hadi. Evet. yedi yüz elli saat o köpük sesini...
Ay, bunları patlatalım.
Evet tam onu diyecektim. Bak kesin.
Neyse, çöp. Şimdi yukarıdan çekiyorum. Genişliği yüz yirmi santim, dikliği de yani yüksekliği de yüz on beş santimmiş.
Dikliği. Dikliği yüz on beş santim ise olur. Bu iş.
Bağırmaya bak. Arkadaşlar şuraya bakın. İçinde bir sürü şey var. Nereden başlayacağım?
iki K bu iki K.
Nereden başlayacağım bilmiyorum. Şimdi size elime alıp bunları tek tek göstermeye çalışacağım. İçinden çıkan parçalar.
<laughs>
Bunlar muhtemelen kaydırak. Burada nasıl yapıldığı yazıyor. Bunlar ne hiç bilmiyorum. Aa, tuvaleti mi bu? Burası bahçesi.
Barbie çok gelişmiş bu arada.
Brandası. Hepsini çıkarayım, öyle bakalım.
Vallahi gelişmiş. Bu bir ilk.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bakalım.
Hızlandırmış ve bir müzik koymuş. Abi saçmalamayın. Saçmalık şu an. Saçmalık. Ne diyeyim ki? İlk defa timelapse koymuş ve müzik koymuş. Helal olsun. Kral sen beni izliyorsun değil mi? Bak sen beni izliyorsun. Dürüst davran. Açık açık söyle. Montaj desen var. Hı, tabii oğlum.
Yerde bir sürü parça var.
<laughs> Kurgu desen var.
Hı. Ya ben bunu nasıl kuracağım?
Montaj desen var.
Biraz daha eğileyim şöyle.
Kitapçık var aga. Kitapçıktan bak. Alakasız. Çok iyi.
Şimdi birazcık kitapçı okumaya karar verdim. O yüzden anladım ki garajın arkasına bu bahçe geliyormuş.
Ba ama geç kaldın, yapma. <laughs> Şey değil mi bu? Abi kitapçığa ne gerek var ya, hallederiz, salak değiliz sonuçta falan diye. Böyle iki ay yapmaya çalıştığım bir gün oldu benim bu arada. Ya bunu yaptım. Olmadı. Bu kızı yayına konuk olarak gelmeye ikna etmemiz lazım. Abi net bu arada. Ben bu kızı yayına konuk istiyorum ya. İstiyorum yani.
Evet.
Bu Ayda Kutay değil. Özgür Balakar mı? Özgür adı ama yani.
Yani şu anda şöyle bir şey oldu. Burası garaj. Evet. Böyle oldu. Burası da bir kapı.
Mesela gerçekten bunu oynuyorlar mı yani?
Sonra buraya geri indiriyoruz.
Oturup gerçekten oynuyorlar mı Barbie mesela yani?
Sonra burayı bu çubuğu buraya takıyoruz.
E kimseyi yargıladığımdan değil ama yani ne bileyim.
Evet, şu an birazcık ay, birazcık insana benzedi şu an. Bu garajı da yanına takıyoruz.
Ama yani İsa kardeşim, kuzenim, hoş geldin. Vurma vurma.
Evet. Devamını okuyup geliyorum.
Şaşırdım yani. Gerçekten şaşırdım.
Üst kata geldik.
Yo, yargılamıyorum. Ne demek sana ne? Sus lan. Sana ne?
Buralarını açıyorum.
Asıl sana ne?
Evet.
Yanda yine müzik girdi. Bir söyleyeyim mi? on on.
Şimdi hepsini birleştiriyoruz.
Abi bak Lego, Lego inanılmaz, tamam mı? Lego'ya saygım bu arada yüzde yüz sonsuz ve Lego çok severim. Hala severim. Çocukken de seviyordum. Hala bu arada Lego almayı da düşünüyorum ama şu Barbie evi bana hiç mantıklı gelmiyor nedense. Kafama bir türlü yatmıyor benim.
Evin çatısını yerleştiriyoruz.
Lego'ya laf yok abi. Lego ayrı bir şey. Yanında durup boy verir diyenler.
Üst katı, alt katı hepsi oturdu şu anda. Galiba bu havuz buraya gelecek. Çünkü ona göre bir boşluk var. Şöyle çevireyim.
Çok dandik, her an böyle yıkılabilir durmuyor mu?
Ama bu yatağı buraya koyayım. Ama bu hafif yamuk duruyor, fark ettiniz mi? Ben fark ettim çünkü. Sanki şuraya bir tane destek lazım gibi.
Abi iki K, iki K, iki bin T L, iki bin T L.
O da asansörle olacak muhtemelen. Kitapçığı okuyup geliyorum. Asansörün şurası böyle büklümken, bükülüyken şunu takmak gerekiyormuş.
Büklüm.
Ama bu biraz zor takılıyor. Evet. Şimdi bunu yukarı doğru katlıyoruz.
Büklümken. Bir gün abi gerçekten şey mi? Evet evet buna iki K para vermiş. Şaka yapmıyorum. iki bin T L. Ya tamam, yargılamak istemem gerçekten. Zevki budur olabilir yani. Ben de bir sürü şeye iki bin T L para veririm. Böyle benim de kendi sevdiğim şeyler var ama abi bu, bu bana ok gelmiyor ya. Çok dandik gözükmüyor mu ev gerçekten? Aşırı dandik yani. O yüzden buna iki bin lira vermek istemem yani.
Asansör oldu. Ha, şuraya basınca düşüyor.
Çok dandik duruyor ya. Bayağı dandik duruyor.
Bu ne peki? Bilmiyorum. Buradan açılıyor.
Wayne bak yemin ederim aynısını söyledim.
Böyle bir mekanizma yapmışlar.
Bak birebir aynı cümleyi kurdum az önce.
Bu çubuk da arka tarafa, yani bahçe tarafınaymış.
Lego, Lego'ya verilen para yüzde yüz değer gibi geliyor bana. Lego çok müthiş bir şey.
Ters mi takıyorum? Yok.
Ama bu çok dandik plastiği var gibi böyle bir kere düşse paramparça yani net.
Şimdi kaydırakları alıyorum.
Kaydırak falan kuruyor.
Ok abi. Üflesem <laughs> parçalanacak, ne düşmesi.
Bu jacuzzi'nin katının ne işe yaradığını şimdi anladım. Bu kaydırağı tutsun diyeymiş bu.
Abi bak takarken bile ya. Böyle her an kırılacak bir yeri böyle çıt edecek ve o böyle neresi biliyor musunuz tam? Böyle o takma yerinde böyle sikko bir çıkıntı olur ya, böyle girsin oraya diye. Tam orası böyle çıt deyip kırılacakmış gibi geliyor bana.
Bu sallanıyor. Bu niye sallanıyor? Ben onu anlamadım. Şu anda anladığım kadarıyla büyük parçaların hepsini taktık. Şimdi sıra geldi eşyalara. Eşyalarını takacağız yavaş yavaş. Ama ben size şimdi genel olarak bir göstereyim.
Ha, yanında durup boy verir.
Bu da bu şekilde.
Net.
Şurada dolabı falan var.
Onun.
Kaydırağı, havuzu. Burası galiba ikiye ayrılacak. Evet. Asansörü. Burası da altı kat.
Çok iyi. Link Prime'le abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Bubble teşekkürler ya. Helaline bir Türkçe öğreteceksen de uyar.
Şöyle.
Abi zaten net bu havuza su dökülür ki. Koyacak bunu, yüzdürecek onları daha.
Bununla bu.
Masa. Evet çok.
Bir de avizeler var. Avizelerimiz.
Oğuz tam vaktinde geldin kardeşim.
Hı. Evet, şimdi daha iyi.
Tam event bak tam.
Burada bir tane tuvalet var. Buraya yerleştireyim. Sanırım burada iki üç tane eşya ses çıkarıyor ama pil lazım. Onların piliyle yapacağım.
Göbeğimin katlandığını fark etmişimdir.
Baksanıza arkadaşlar, diş fırçalarını bile düşünmüşler. Burada minicik minicik diş fırçaları var.
Ya.
Dört tane.
Ya tatlı. Peki Barbie'ye gerçekten dişini fırçalatır mı sizce? Ne diyorsunuz? <laughs> Altı erkek evde toplandık. Uzun makarnanın Barbie <laughs> videosundayız. Lol. Lol yani.
Şu anda evin aksesuarlarının hepsini tamamladım. Kendi Barbie'lerimi yerleştirmeye başlayacağım. Mesela bununla başlayacağım. Bu bence buraya tam olacak. Yani bornozu falan var çünkü.
Banyo reis çünkü.
Bunları çıkarıp hepsini yerleştirip kendi Barbie'lerim dahil ondan sonra göstermeye karar verdim.
Barbie'lik orası bu arada. Bilmeyen varsa.
Şu anda bayağı boş yani. Dolabı falan boş mesela. Mutfak kısmı birazcık dolu. Şunları yerleştirdim. Ama kendi eşyalarım olunca şimdi çok güzel olacak. Evet, Barbie evim şu anda bitmiş durumda. En üstten başlayarak gösteriyorum. Burada bir balerin kızımız var. Buradan bastığım zaman hop aşağı yukarı inip çıkabiliyor.
Asansörü var, çok iyi. Muazzam.
Buraya aksesuarları koydum. Kıyafetler, işte ayakkabıları dizdim şuraya tek tek. Çantaları.
Kıyafetlerini. Şuraya taçları taktım çünkü takacak başka hiçbir yer bulamadım.
Takma saç bile mi var?
Burada
Abi. K Y K yurdu. Ay bu K Y K yurdu olmuş. Durun yemeğimi alıp geliyorum hemen. Yemek geldi. Tuz da alayım. Evet, biraz daha Barbie evi izleyelim. Biraz daha Barbie görelim. Nice hocam.
televizyonu var. Burada lambası var.
Peki bunun yorumlarının altına sizce şey diye duyar kasılmış mıdır? Abla bu bir insanın aylık maaşı duyarı kasılmış mıdır? Ne diyorsunuz? Dur. Kasılmış mıdır diyorsunuz? Şunu açayım da öyle şey yapacağım. Durun. Bunu açmadan anlamı yok. <clears throat> Makarna yiyeceğim. İnşallah yani yiyeceğim. Şimdi. Bence de yazan varmış. <clears throat> Hayır kapamayacağım. Kamerayı niye kapıyorum ya? Geldim. Devam ediyoruz.
Yorumlarına bakmayı çok istiyorum. Bar iki bin T L değil iki bin on dokuz T L. Çok iyi kanka.
Bir tane oturak var.
Yani on dokuz T L'nin lafını pek yapmıyorum ya.
Bu benim ayrı olarak satın aldığım bir şeydi.
Yapmam herhalde yani.
Müzik sistemi vesaire.
Abi. Bunu mesela oynattığını izleyecek miyiz?
Burada normalde böyle küçük küçük eşyalar vardı ama Barbie'leri koyunca yer kalmadı. Şurada Barbie'ler kayıyor.
Çok iyi.
Bu normalde Barbie değil.
Onu.
Bu arada ikinci kata indik.
Ben de Barbie seti istiyorum abi.
Bu normalde Barbie değil. Şurada küçük salatalık maskesi yapan bir köpek var.
Net. Sa ne?
Oyuncak ayı.
Bir dakika. Ne?
Maskesi yapta indik. Bu normalde Barbie değil. Şurada küçük
Salatalık maskesi yapan köpek olmasaydı ben buna iki bin T L vermezdim mesela. Bence çok iyi. Bak şurada, şurada mesela ayıcık var falan. Oyuncak ayıcık, bunsuz uyuyamıyormuş köpek falan. Alakasız. Bunun saçını mı kesmiş peki?
salatalık maskesi yapan bir köpek var. Oyuncak ayı.
Ne olmuş onun saçına? Ee, kıskanma. Kıskanıyorsun şu an.
Bu da sanırım havuzda yapılan bir şey. O yüzden bu bebeğin içinden çıkmıştı. Buraya koydum. Şurada minik bir ördek var. Buradan kayıyorlar. Sonra <laughs> banyoda bir tane Barbie'miz var.
Çok iyi.
Şurada diş fırçaları, sabunluk, mum. Burada salatalık maskesi, taraklar, el havlusu,
Salatalık maskesi olmasaydı biraz sıkıntıydı bu arada.
fırça.
Bilmeyen varsa.
Bunlar ne bilmiyorum. Köpük sanırım. Burayı açıyorum. Örtüler çıkıyor. Tuvaleti.
Niye hiç erkek Barbie yok?
Buradaki ranzaların hepsine Barbie yatırdım.
Normalde var. Ken.
Gitarları vesaire buraya koydum.
Ken var ama kızda yok herhalde, bilmiyorum.
Küçük bir tane yatak vardı. Oraya da Chelsea'yi yatırdım.
Yorum olarak bunu yazsak ya peki.
Bir tane de alt kata iniyorum. Buraya Barbie'lerimi bırakıyorum.
Otomat var. Mis gibi. Abi inanılmaz.
Burası buzdolabı.
Ne diyebilirim ki?
Yumurta, portakal suyu falan var. Şurada yemek yapan bir Barbie <laughs> vardı ama bayıldım.
Abi her şey düşünülmüş. Kimse şimdi kıskanmasın burada.
Şuradaki iplerini anlamıyorum. O yüzden şunları bir
Herkes bu iki bin T L'yi bu evin hak ettiğini kabul etsin. Acilen.
Bunlar buraya oturtturuluyor. Bunun arkasına da çatal bıçakları koymuştum ama döküldü. Her şey çok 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 kolay bir şekilde dağılıyor. Burada fil var.
Neden acaba? Çok iyi abi. Cupcake falan. Parayı hak ediyor. Doğum günü hediyesi bana ne alacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar artık.
Bunlar hepsi takıp çıkartılabiliyor bu arada. Hepsinin için yer yapmışlar. Arka tarafa geçiyorum.
Emek var. Düşünülmüş.
Burası evin arka tarafı. Bakalım kaç tane evcil hayvanımız var. Şuradaki köpek bir, iki, üç, dört, beş tane köpeğimiz, şey, evcil hayvanımız var. üç tane köpek, bir tane kedi, bir tane de tavşan. Hepsini düşünmüşler.
Abi erkek Barbie var. Bu almamış ama neden almadığını bilmiyorum. <clears throat> Esoy'cum teşekkür ederim balım. yüz kişiyle hostladığın için. Esoy'dan gelenler hoş geldiniz. Yiğit beşinci ayını kutlamış. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Abi olay şey değil, kendiniz oynayacakmış gibi. Ya şey, bu ev benim gözümde iki bin T L etmiyor, tamam bak.
Allah'ım
Şimdi bazı şeyler vardır mesela. Derim ki ok, bu iki bin T L ediyor benim gözümde. Ve veririm, vereyim. Ama bu iki bin T L etmiyor benim gözümde ya.
çıldıracağım, her şey var.
Ama bana ne tabii yani. Değil mi? Böyle yorum yapıp yapıp şey diyorsun böyle ama neyse bana ne ya yani.
Hı, bu şekilde. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki saattir evi kuruyorum. <laughs> Bu Barbie evini kuruyorum. Çünkü çok fazla minik minik eşyaları, aksesuarları falan var. Mesela buradan tava çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Bu arada bu evi Trendyol'dan bulmuştum. Trendyol linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Artık Trendyol yapabiliyorum bu arada. Oradan bakabilirsiniz. Almak isterseniz alabilirsiniz. Şu anda indirimde ama birkaç gün sonra ne olur bilmiyorum. Çünkü ben aldıktan bir gün sonra indirime girmişti. Gördüğünüz gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Belki bunlarla ileride bir tane daha video çıkartabilirim.
Kanala aboneyim zaten.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
yirmi üç yaşında Barbie evi alan Özgür, on dokuz yaşında oturup bunu izleyen ben. Özgür'ü görünce Barbie'lerimle oynayasım geliyor. on dört yaşındayım. Özgür'ün Barbie evini görünce vallahi hiç oynamadığım Barbie'leri çıkarıp oynayasım geldi. Allah bu Barbie evini misafir çocuklarından korusun. Yakında Barbie'lere koca da alır. Bak birisi daha düşünmüş bunu. E çünkü bu evde Ken eksik. Özgür, bu eve iki bin lira verdiğine inanamıyorum. Ne diyeyim ki? yirmi üç yaşındaki birinin içindeki çocuğu öldürmemesi ne kadar güzel. Kanka yani içindeki çocuğu öldürmemek ile Peter Pan sendromu arasında sanki bir tık ufacık bir fark olabilir.